Selamlar dostlar. Bugün Janna ve Teemo ile oynuyoruz. Karşımızda da <clears throat> Nilah ve Samira var. Deste tahmin edebileceğiniz üzere bir tıka basa dolu çanta destesi. Vallahi bundan üç tane var. Bunu deli gibi kopyalamaya çalışacağım. Zaten ona göre eee, <laughs> kartlar oluyor olacak. Burada sadece eee, mantar satıcısı ve tıka basa dolu çantayı bekletiyor olacağım. Ya bu kendi başına aşırı iyi. Bunu durmadan kopyalayabilirsek gerisi çok güzel gelir yani. Bu stoklanan bir şey. Bir şey değil mi? Bu adam bizim desteğiyle oynuyor ha. Yani yeri hayvan gibi dolduracak, ardından alevle içimizden geçiyor olacak diye düşünüyorum. Abi Gömpeço Bey gelsin. Ama işin kötü tarafı şu ki, yani rakip için en azından. Biz mantar oynadıkça rakip her kart çektiğinde mantarları çekiyor olacak. Yani bu Eva'yı falan oynamak benim için çok tatlı olacaktır. Zaten tur beşe tur altıya anca hamle yapabiliyor. Şimdi burada mantar satıcısı gelsin abi. Adamın elinde zaten bunu kesebilecek hiçbir şey yok. Bu yüzden ben artık korkmadan mantar bulutudur, şudur budur oynayabilirim. Artık Nilah'la da saldıramaz. Gel abi. Nilah'la saldıramaz ama diğerleriyle saldırabilir. Abi Teemo harika bir kart. Sırılgan kart oynamadığı sürece sıkıntımız yok. Neko Kaburos'la oynuyor bir de hem. Max hasar çıkartmaya çalışacak galiba. Okeydir abi. Şimdi mantar bulutu gelsin. Tamam gençler. Üstüne zaman numarası gelsin. Çok var ya, bunu almak istedim. İki manaya gelecek çünkü bu. Gerçi mana bedelini düşüren o değildi değil mi? Ardından pas geçiyor olacağım. Oynasın. Devam. Maymuncuk ne ya? Baya kötü oldu bizim için. Allah'tan savunmada oynuyor. Gel abi Teemo. Kesemez diye bu arada. Turu bitir. Bu ve zaman numarası Teemo'yu doğrudan level atlatıyor olacak. Güzel abi. Şimdi önce zaman numarası gelsin. Oy. Ama bu beyefendi gelsin. Bize kart draw verecek. Ardından pratik mükemmelliyetçi gelsin abi. Ve burada tıka basa dolu çantanın kopyasını oluşturalım. Sadece onunla bile oyunu kazanabiliriz çünkü. Kesmek bizim için yeterli olacak. Bak gördünüz mü? Akışkanı her oynadığında sıkıntı yaşayacak rakip. Kaç mantar var abi? on iki. Bunun için Nile harcadı. Abi tıka basa dolu çanta gelsin. Dediğim gibi Teemo'yu level atlatacak. Her kart çektiğinde sıkıntı yaşasın. on dokuz olacak. Kilitli abi. Bir de desteğe de karışıyor. Yani hasardan ölmezsek sıkıntımız yok. Oy, otuz sekiz mi oluyor? Değil mi? otuz sekiz oluyor. İyi, her kart çak-, çektiğinde sıkıntı yaşayacak.
Gerekirse gizemli atışı atarız bu arada ya. Nilah'la vurmak istediği için yapıyor rakip. Abi tıka basa dolu çanta güzel.
Beni uzak diyarlara,
Çok kötü oldu ya. Tıka basa dolu çanta gelsin abi. Ardından tapınağın koruyucusu gelsin ve abi Eva'yı gönderelim ve kart çekelim.
İradesi ben.
İçeriden bilgiler bayağı güzel bu arada. kırk yedi mantarı var arkadaşlar. Kart çektirirsek ama sıkıntı yaşarız. En azından şu anlık. Bunu ve bunu bloklayamıyoruz bir kere.
Pedala basarım, mantara değil. Bir adım daha yaklaşma.
Değil mi? Buna da gizemli atış. Okey, kilitle. Yapabildiğimizi yapalım abi. elli var. <clears throat> Vurduktan sonra Korina ya da içeriden bilgiler oynamayı tercih ediyor olacağım. Ya beş hasar çıkarması zor çünkü şu an. Özellikle bir manaya yapması çok zor sevgili arkadaşlar. Bir de elli mantar var abi ve kart çekme odaklı gidiyorsun. dört tane geldi mesela. Saldır baba. Kaç oldu ya? <clears throat> kırk altı doksan iki. Korina oynayacağım. <laughs> Abi bir de iki kart çekiyorsun ha. Vallahi büyük cesaret beyefendi. Abi üç öyle. iki öyle.
Baş döndürüyorum. Gerçek
Şimdi Korina gelsin. Ve beş kart üzerindeki bütün tuzakları etkinleştirelim. Ve bu oyun direkt kazanalım abi. Yani çok bir şey fark etmez bence bu durum ya. Zaten diğer tur her şekilde kart çektireceğim için yine sıkıntımız yok. Abi on iki mantar. Yani G G ve P S sıradaki maça aynen geçelim sevgili dostlar. Karşımızda şimdi Shyvana ve Aurelion Sol var arkadaşlar. Gönder gönder. Gömpe çöpeklerinden bir tanesi kalsın. O da sırf savunma için. Batık Tapınak. Abi tıka basa dolu çanta ve Teemo aşırı iyi. Bu bize durmadan kart çektirecek. İstediğimiz her kart çekiyor olmamız bence okeydir. Teemo gelsin abi. Bu adamın bence tur üçe kadar yapabilecek hiçbir şey yok. Teemo'yu çok rahat level atlatırız. Ya zaten bir kere bile vuruyor olması yeter. Başlarda ne kadar çok mantar bizim için o kadar iyi. Devam. Zaten bu tıka basa dolu çanta kendi başına bu oyunu kazandırıyor arkadaşlar. Plat dört beyefendi de. Mana bekletmenin gereği yok bence bu arada. Diğer tur direkt level atlatabiliriz. dört beş mi oluyor? Aynen. Ki beyefendi ejderha çekmeyi tercih etti. Gel abi. <clears throat> Turu bitir. Burada hem üç hasar çıkartacağım, hem mantar sayısı artacak. Gerçi dört tane koyduğu için level atlamıyor galiba ya. Neyse desteğe karıştırmış olduk abi. on üç oldu. beş ekledik, on sekiz. Nereden baksan Word. <clears throat> Zaten oyuncak daha başka bir şey mi olduğunu da düşünmüyorum yani. Şimdi diğer turda kesemezse arkadaşlar Teemo ile sadece bir kere daha vurmam yeterli. Güzel. Pas geç. Bir de işin kötü tarafı bu adamda can basabilecek çok fazla şey var. Güzel abi, bilsem bekletirdim. Çok iyisin bu arada. Gelişmiş saat dost gelsin. Kesinlikle tıka basa dolu çanta. Üstüne bir de sıfır mana. Bunu bekletiyor olacağım bu arada. Koy kanka karşısına. Tekrar altı olacak bu arada. Pas geç. Mantar satıcısını beklemeyeceğim. Direkt saldıracağım. Tıka basa dolu çanta gelsin ve kilitli. Şimdi bak sekiz tane koydu arkadaşlar. yirmi altı mantar var. Eğer vurabilirsek ki elinde teke tek çatışma, sustur ya da başka bir şey yoksa, ki bence var. kırk iki mi oluyor? elli iki oluyor. Dedim. Devam. Şimdi problem olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ve Batık Tapınağı oynayacağım. Elimdeki bütün kartların savrulmasını isteyebilirim bence. Ya da Eva ve mantar satıcısını gönderir. Diğer tür fazladan iki kart çekerim. Hem yerde bloğum olur bu ikisine karşı. Çünkü on canı var abi. Ve mantarlarla kazanmazsam daha kazanma şansım düşük. Çok iyisin. sekiz ya on iki daha koyuyor olacağız. Tamam, Janna'yı çekip kesecek. Bu benim için okey hamle bu arada.
Gazabından kork.
Bayağı iyi hamle abi. Hastayım sana. Hastayım sana. Gönül isterdi ki bir mana daha olsun. Aa, aban verecek. Vazgeçtim, bu hiç iyi bir hamle değil. <laughs> Burada mecbur vereceğiz abi Janna'yı. Kilitle. Ve bu tur Batık Tapınak gelsin. Burada Corina çekmeme bakıyor aslında. Çünkü zaten yirmi beş var. Önce Batık Tapınak gelsin. İçeriden bilgileri şu an oynamanın mantığı yok gibi. Gel abi. Gerçi on iki koyduk, otuz yedi var değil mi? İçeriden bilgiler gelsin. Beyefendi kart draw'u alsın ama aynı zamanda kart çektirelim. Bunun sayesinde zaten yine zımbırtlarımız oluyor olacak. Sıkıntı yok.
İki karttan da çekmedi ha. Gerçekten inanamıyorum abi. Şimdi totalde bize beş kart verecek bu efendim. Abi Teemo mükemmel. Kendisine verdi. Corina daha bir güzel. Güzel güzel güzel. İyi, beş tane çektik. Burada direkt Corina gelsin abi. beş tane çekmem yeterli ki ben çekeceğimize inanıyorum. Tam anlamı yok. <laughs> Okey abi. Tur rakibe geçecek. Güzel bu arada. Yani Teemo ile bir kere daha vurma şansım olacak ki Teemo'nun dörde dört olması bence okeydir. Burada bu arada on iki mantar çekme olasılığımız çok yüksek. Bence tabii. Burada bunun ölü olması bir şey ifade etmiyor. Bu her şekilde gerçekleşiyor diye biliyorum. Değil mi? Aynen. Tam on iki geldi bu arada. Abi neyiz biz ya gerçekten. Abi bu en güçlü Teemo destesi. Sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Lissandra ve Volibear var arkadaşlar. Bunu ve bunu aynen gönderiyor olacağım. Hatta gizemli atış da gitsin. Tapınağın koruyucusu Meryem kalsın ki arkadaşlar bir kart savurup bir kart çekebilelim. Çünkü elim iyi gelmeyecek diye düşünüyordum. Elim gerçekten iyi gelmedi. Janna güzel. Yani adamın eline deli gibi koyacağız ama Lissandra level atlarsa Teemo oynamamızın hiçbir mantığı kalmayacak. Ele bakar mısınız ya? Bu var ya. Neyse bir şey demiyorum. Abi kusurlu kötü gitsin. Aralarında şu an en işime yaramayacak kart bu ki. Aslında güzel bir kart çektim diyebilirim. Gel abi tıka basa dolu çanta. Şimdi dört pofkef mantar. dört pofkef mantardır ve güzel abi. Direkt openlayacağım. Vazgeçtim. Openlamayacağım. Gömpeç öbeği gelsin. Oyna kanka Lissandra'nı. Allah Allah. O zaman saldır. Ya gitmesi problem değil. Bunları falan bekletiyor olacağım. Turu bitir. Adam bana bekletiyor ya. Adamın büyük ihtimal elinde hiçbir şey yok. İri kıyım gömpeç gelsin. Deli gibi mantar bulutu bulunsun istiyorum abi elimde. Sadece bir kere Teemo'yla, yani Teemo bulup oynamak istiyorum. Ateş çağıran kapan. Ya da yetenek oynadığında beni işlersin. İri kıyım gömpeç gelsin. Saldıramasın abi bu tur bundan. Mana bekletiyor olacağım. Bir mana bir manadır çünkü. Hmm, çok iyi. Önce gelişmiş saat dost gelsin. Ve burada abi beş manaya kesinlikle Eva'yı tercih ediyor olacağım. Çünkü bu saatten sonra yani büyüyle mantar koymanın çok da bir mantığı yok. Çığ geliyor. Yırtıcı şamanizm.
Abi tıka basa dolu çanta gelsin. İşte mantar bulutu da gelsin. Bunları oynuyorken, yani oynayabiliyorken oynamak lazım diye düşünüyorum. Mana taşları falan almaya başladı. yedi mana yani dokuz mana abi. Voleydi şuydu buydu oynama ihtimali çok yüksek. Ve bu tura kadar max oynayabildiğim mantar on yedi oldu. Yani yorumum yok. Gerçekten yorumum yok. Abi ben bundan iki el önce oynadım. Adamın eline yüz kırk mantar koydum, tamam mı arkadaşlar? Adam Teemo Caitlyn oynuyordu. Elimde sadece on iki mantar vardı. Yere Eva koydu. Üstüne daha suçlu Corina koydu. Abi adam bana tek attı. Yani on iki canım falan vardı herhalde. Yani ben bir tane çekemedim abi de. Ondan sonraki maçta abi yine Teemo Caitlyn vardı. Tur kaçtı hatırlamıyorum da. Muhabbet şeydi ama. Abi Eva gelsin. Aslında bekleyip öyle oynayabilirdik biliyor musunuz? Koy kanki karşısına. Bir de tıka basa dolu çantaya oynayalım. Kaç etti ya? otuz iki değil mi? Güzel. Ondan sonra abi kaç e, tur yedide falan kaç mantar koydum ya? üç mantar falan vardı ha. Bak üç mantar vardı. Oy, keskin buz. Mantıklı ha, elemental zımbırtıyla. Ya bu ölmediği sürece sıkıntım yok şu anlık. Abi otuz beş mantar var değil mi? O komboyu ben de yapmak istiyorum. Şöyle olacak. Şimdi dört tane çekti değil mi? Önce mantar bulutu geliyor. Ardından böyle beş tane yapıyorum. Abi altı tane mantar çekiyor olmam yeterli. Cidden altı mantar bana boyunu kazandırır.
Ateşin kül ettiğini ayaz
G G abi. Yani bunu elimden aldığı için sıkıntı yok. Ama bu defa on tane çekmem gerekecek. otuz sekiz var yani. altı, dört. Tamam, dört tane çekeriz diye açıkçası umut ediyorum. Ve pas geçiyorum. <laughs> Ya çekemezsek de canım sağ olsun, ne diyeyim. iki tane çektik. Bravo. Abi gelişmiş saat dosttan bir gizemli atış çekmedik mi? İyi, Volibear geldiğine göre G G abi oyun. <laughs> Sonuçlandır. Sana güveniyorum ha. dokuz bir on vuruyor. Tam on vuruyor ha, farkında mısınız arkadaşlar? Bu oyunu atıyor olacağım ya. Çok iyi, gelsin. Lan gizemli atış çekmişiz ya. Anlık var ya, içeriden bilgilere gözüm kaydı abi. Ulan battı balık yan gider anasını satayım. Bir mantar bulutu daha koy. Bloklamıyorum da abi. Zaten bloklasam da bir şey ifade etmeyecek. Denemeye değer. At kanki, yatsıma matsıma bir şey varsa at. Totalde iki kart çekeceğiz. kırk bir mantar var.
Hissediyorum. Allah'ım win aldım. Tam on dört maç attım ha arkadaşlar. on dört maç attım. Okey, sıradaki maça aynen geçelim. Bir el daha atalım bu desteğiyle ki gücünü görün. Şimdi karşımızda mirror match var arkadaşlar. Janna ve Teemo'ya karşı oynayacağız. Bunların hepsi gitsin. Tıka basa dolu çanta kalsın elimizde. İyi, bir tane daha çektik. Totalde on iki direkt koyuyor olacağız. Şimdi işin kötü tarafı adam direkt Teemo düşecek arkadaşlar yere. Ya ve ben bu konularda aşırı şanssızım yani. Hiçbir şekilde çekemeyeceğimizin garantisini veriyorum size. Pog kardeşime karşı. Allah Allah. Ahtamur geldi. O zaman tıka basa dolu çanta gelsin abi. Çünkü sulu şakayla bu tıka basa dolu çantalardan birini alıp da mana bedelini arttırmasını istemiyorum hiçbir şekilde. İyi. Abi adamdaki şansa bakar mısınız? Hem Ahtamur oynuyor. Bir hasar birebir ünitesi var. Hem de tıka basa dolu çantayı oynuyor gene. Çok iyi. Sonuçlandır. Bir şey diyeyim mi? Burada ben bir tıka basa dolu çanta daha oynayacağım. Kaç etti? on iki etti abi totalde. Senin elinde de sulu şaka var. Sulu şaka bence N O P kartlardan biri bu arada. Abi pratik mükemmelliyetçi gelsin. üç kartın kopyasını oluşturacağız. Hadi Teemo'ların kopyasını oluşturalım ve totalde altı Teemo'm olsun. Şu an altı Teemo'm var.
Mantarım var. Mantarcı gel.
Aa, adam bizden daha iyi durumda. Şu kartı çeken bence kazanıyor arkadaşlar. Burada batık tapınak oynamak inanılmaz kumar olacak. Yani erken aşamada falan oynayabilirim. Çünkü bu elimdeki kartları her savurup her seferinde seviyesine getirecek diyecektim de. Abi bu adam oynamayı bilmiyor. Birebiri niye vermedin? Gerçekten birebiri niye vermedin? Gerçekten bu takası istedin mi yani? İyi abi bak. dört tane vardı, birini çektik. on iki tane vardı, birini çekemedik.
Yalnız değil.
El şans. Hala gizemli atış oynayabilir, o yüzden zaman numarası gelsin. Abi Teemo daha. Teemo'lardan birini oynayalım. Aslında İrikayım Gömpeç oynayabilirmiş. Bak sen sonuçlandır. Pas geç.
Esen rüzgar.
İki kart çekti ha. Mantar, mantar yok gördünüz değil mi? üç karttan tek mantar. Çok iyi. Gömpeç gelsin abi. on bir mantarı var da problem değil. Bak adam totalde bana dört mantar koydu. İkisini çekti ha arkadaşlar. Ben totalde kaç koydum? on üç on dört koydum herhalde. Bir tane bile çekemedim. Koy kanki ikisini birden.
Elinde gizemli atış var bu arada. Gerçi var olsa atardı. yirmi bir mantarı var şu an. Bu batık tapınağı hiçbir şekilde oynayamayız bu kadar beyefendiye karşı. Elim boşalırsa anca. Sulu şaka. İyi, elinde gizemli atışın olmadığının garantisini veriyoruz. Bir kere vurmak yetiyor hadi. kırk iki gayet iyi olacaktır benim için. Aslında bir şey değil mi? Eğer pas geçerse burada Teemo'nun mantar bulutunu oynayıp direkt saldırabiliriz. Rakibe tur hakkı vermeyecektir anlık olduğu için. Aynen öyle abi.
Hasat güzel olacak.
Yo, veriyormuş. Gerçi hamle yaptık olarak geçiyor yani. Veriyor olma olasılığı çok yüksek. yirmi altı kaç yapıyor ya? elli dört mü? Yo, elli iki. Aynen elli iki. Yani elli iki mantar koydum. Bende de iki mantar var. Yani beyefendi iyi, bir tane çektik. İki ben çektim. Çok iyi. Mantar satıcı üstüne tıka basa dolu çanta. Elinde banko tıka basa dolu çanta var bu arada. Kaç abi? elli bir. üç tane üç olacak değil mi bu? Aynen demiştim bak size. Burada hasar almamam gerek diye düşünüyorum ya.
Hükmün yok.
Janna hiçbir şey ifade etmiyor bu arada arkadaşlar.
Pedala basarım.
Ama şöyle yapabilirim diye düşünüyorum.
Mantar vereyim mi? Pedala basarım. Ne de çabuk büyüyorlar.
Aklıma daha iyi bir olay gelmedi abi. altmış altı mantarın var abi. Aslında bir şey diyeyim mi? Batık tapınak oynayabilecek kıvamdayız bence. Çünkü totalde her seferinde fazladan bir kart çekiyor olacağım. Eldeki kartları harcarsam da her tur tek kart çekmiş olurum. Ki Corina ver. Ama nere veriyor ya?
Esen rüzgar, fırtınanın habercisi.
Gel abi. Yani şu an en mantıklı hamle bu arkadaşlar. Ya burada dilenmek yerine
Mantar bulmanın yolunu biliyorum.
saldır. Elinde bir şey olsa çoktan keserdi ya. altmış dört, yüz yirmi sekiz oluyor değil mi? Bakayım, aynen öyle. Yani buradan artık kaybediyorsam bu oyunu en azından iki kart çekiyorsun bir de. Abi cesarete bakar mısın? dört öyle abi. beş de öyle.
Dinmeyen fırtına.
üç canı kaldı. Ya buradan kaybediyorsam kaybedeyim yani. Gerçekten kaybedeyim yani. Oyunu ciddi anlamda daha oynamayı düşünmem.
Hiç umurumda değil bu arada. Ve büyük ihtimal kaybedeceğim de. O yüzden riske atmayın. Bu oyun var ya berabere bitecek diye hissediyorum arkadaşlar. O yüzden gizemli atışı atıyorum abi. Tek bir mantar bak. Tek bir mantar. Totalde ben iki kart çekiyor olacağım. Tamam, iki geldi. Çekmedi. Vallahi var ya çekmese oturur ağlardım. Açıkça söylüyorum ya, oturur ağlardım abi. Hani adam bu kadar şanslı olamaz. Çok çekti. Okey, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek görüşmek üzere. Hoşça kalın.